Bismillahirrahmanirrahim. Ben Ahmedullah Nazeri. Bu yaşlarının en kündüz bulayetine Bugün tarih 8 Şubat 2021. Bugün Sufi Hayratımız Suzan ve Müzaffer Güven adına kazılan Sufi Hayratımız Afganistan ülkesinin kündüz bulayetinin iman sahibiyle Etbaş köyünde kazıldı. Suzan ve muzaffer güvenin sufi hayratı Allah deryasında kabul olsun. Ve hedef ve faturan bir lehine çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yâkûlûne letâ hazel va'zû in kuntum sâdikîn Mâ yâ gûrûn illâ seyhete vâhidete te'kudhûm ve hum yekhesimûn فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله